Selamlar dostlar, ailenizin Witcher'cısı olarak bu müjdeli haberin üzerine yorum yapmak istedim. Netflix dün yeni bir dizi duyurdu. The Witcher Blood Origin isimli bu dizi bir mini dizi olacak ve altı bölümden oluşacak. Bölümlerin kaç dakikadan oluşacağını bilmesek de muhtemelen kırk dakikalık altı bölümlük bir dizi olacağını düşünüyorum. Hadi olsun elli dakika ama üzerine çıkmayacaklardır. Dizinin konusu ilk Witcher'a odaklanacakmış. Tabii Witcher aleminde günümüz diye tabir edilen Ciri'nin hikayesinin geçtiği yıllardaki haliyle Witcher olmayacak bunlar. Geralt'ın piyasaya çıktığı andan bin iki yüz sene öncesini konu edinecek. Biliyorsunuz Witcher'da çağlar dirilişten önce ve sonra diye adlandırılır ve Geralt of Rivia dirilişten sonra bin yüz altmış sekiz yılında doğmuştur. Geriye doğru bin iki yüz sene gidersek tam diriliş yıllarına denk geliyoruz ki dizinin diriliş diye adlandırılan olayları açıklaması muhtemel. Bu durum ise epey iyi olur çünkü dirilişin tam olarak ne olduğu konusunda pek bilgi yok. Hatta hiç bilgi yok. Varsa da ben karşılaşmadım. İlk Witcher meselesine dönecek olursak bundan bir ya da iki ay önce canlı yayında Witcher'ların ortaya çıkışı üzerine konuşmuş, Witcher evreni kitabında Witcher'ların ortaya çıkışı bölümünü okumuştuk. Orada anlatılanlar dirilişten önce iki yüz otuz yılında gerçekleşen kürelerin birleşimi sonrasında ortaya çıkan yaratıklarla birlikte Witcher'ların doğduğunu açığa çıkarıyordu. Tabii o Witcher'ların genleri değişmiş Witcher'lar olup olmadıkları bilinmiyor. Çünkü elimizde olan bilgiler Alzur ve Cosimo Malaspina'nın dokuz yüz ellili yıllarda ilk Witcher'ları ürettiği yönünde. Çok tehlikeli adamlar bunlar. Eğer izlemediyseniz Witcher temalı Alzur'un Mirası diye bir film var YouTube'da. Ona da bakabilirsiniz. Fan yapımıdır ama fena değildir. Konuya dönecek olursak Witcher illa gen değişimiyle olmuyor. Elimizde Vesemir'in son öğrencisi Leo ve Ciri gibi iki örnek var. Şimdi onlara ne diyelim? Mahmut mu? Bunların dışında dizinin açıklamalarında elf, insan, canavar ilişkisinin işleneceğini de gördüm ki herhalde en bariz olanı da bu. İnsanların yükselişe geçtiği, elflerin yavaş yavaş insanlarla savaşmak için hatta kaçmak için yollar aradığı dönemler. Ortalık karışık ve bu karmaşada Witcher dünyasının göbek adı. Herkesin her daim kellesi koltukta. Tam Witcher'ların ortaya çıkması için müsait bir ortam var yani. İşi özetleyecek olursak epey yeni şey ile karşılaşacağız Blood Origin dizisindeki bu Witcher evrenini genişletmek ve geliştirmek için sağlam bir adım. Dizinin ne zaman yayınlanacağı konusunda hiçbir bilgi yok. Ama hali hazırda devam eden bir animasyon film ve ikinci sezon olduğu düşünülürse iki bin yirmi ikiden önce piyasaya çıkacağını düşünmek zor geliyor. Belki de elleri çabuktur ve hemencecik bitirirler. Ama sanmıyorum. Dizide görev alacak isimlerden Lauren Schmidt ilk sezonun senaryosuna katkıda bulunanlardandı. İlk sezonun kitaplara sadık ilerleyişi göz önünde bulundurulursa kadına güvenmek lazım diye düşünüyorum. Aynı zamanda Declan de Barra ikinci açıklanan isim oldu ki bu adam da ilk sezonda yazarlar arasındaydı.
Ve bunların arkasındaki danışmansa direkt Witcher aleminin yaratıcısı olan Sapkowski olacak. Abimiz her şeye el atacaktır. Bir problem olsa bana sorun demiş resmen. Evet, yeni gelecek dizi hakkında kabataslak bunlar söylenebilir. Detaylar açığa çıktıkça bilgileri yine bu kanaldan takip edebilirsiniz. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.